Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bulutun Hayatı kaldığımız yerden devam ediyoruz diyebilirdim ama biliyorsunuz gibi benim GTA 5 hata veriyordu. O hatayı çözdüm. O da bilgisayarı sıfırlayarak çözdüm. Ve bütün pitbull tekstürlerim, yani pitbull desenlerim gitti arkadaşlar. O yüzden Bulutun Hayatına devam edemeyeceğiz. Bu üzücü haberi sizlerle birlikte paylaşıyorum. Ama ben durur muyum? Tabii ki de yeni karakter tasarladım. Adı Alex arkadaşlar. Alex adında bir karakter tasarladım. Böyle arkadaşlar. Bayağı çizgili dövmeli bir tane karakter arkadaşlar. Böyle bir karakter tasarladım. Umarım karakteri beğenirsiniz. Eğer beğenmezseniz oylamayla karakteri değiştirebilirim. Yani üstünde ufak oylamalar yapabilirim. Desenleri falan daha çok böyle daha çok siyahlar ekleyebilirim mesela. Onları yapabilirim. Eğer isterseniz. Like abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Aa, ya bıktım, karnım da acıktı ya. Hiç yemek yok şu varilin içinde ya. Hep bakıp bakıp duruyorum ama yok. Böyle kalmaya artık dayanamıyorum. Şehirde yaşayıp zengin ailelerde oturmak istiyorum ya. Bu ne ya? Ben hep zengin ailelerde oturmak istiyorum. Beni annem küçükken bıraktı zaten. Onun da Allah belasını versin ya. Hain kadın. Beni bıraktı gitti. Çadırlarda yemek var mıdır acaba? Bakayım. Yok. <laughs> Amca, amca yemek verebilir misin amca? Amca. Ne kötü gün ya. Bugün de yemek bulamadım ya. Ne kötü gün arkadaşım ya. Amca yemek verebilir misin amca? Köpek de kim ya? Havlayıp havlayıp duruyor. Yemeğim de yok zaten, azıcık var. Neyse şu poşette biraz vardı, vereyim bari. Nerede ya? Nerede? Nerede bu? Nerede bu ya? Üf, bir bulamadım. Heh, buldum. Gel yavrum. Yemeğini vereyim. Ateşin yanında yemeğini ye.
Amca, amca gerçekten verecek. Sağ ol amca. Sağ ol. Yavrum şuraya çık bakayım, otur orada.
What the fuck? Whatever.
Bekle getireyim hemen yemeğini. Şuradaydı. Gideyim de yavruya yemek getireyim ya. Çok aç gibi gözüküyordu. Ateşin başına koydum, ısınsın biraz. Bacaklarım da çok ağrıyor vallahi ya. Şurada bir tane et poşeti olması lazımdı. Alayım da getireyim yavruya. Allah benim bu hayvan seviyor. Allah lanet olsun. İçinde az var ama şunu vereceğim. Şunu vereceğim. Şurada biraz duruyor. Buldum, buldum, buldum. Şuradaki et poşeti vardı, onu alayım. Ah. Ah. Yavru, yiyebilirsin. Etler senin. Daha var zaten, çatımda da var bir tane. Dışarıdaki pek sağlıklı olmuyor ama hani yesene iyi olur. Açsın galiba. Aman Allah'ım, amca oyun azizliğine girdi. Neyse yemek yiyeyim bari. Amca bunlar çiğ ya. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Oh, doydu karnım amca. Sağ ol. Bir şey değil ufak. Doydun galiba, bir şey değil. Hadi git. Hadi git. Hadi git daha açtıralım. Tamam amca. Aa, amca gidiyor. Neyse. Gitmemi söyledi zaten, gideyim. Üf ya. Çok güzel amca. Bana yemek verdi. Ateşi yakmasın diye. Yağmur yağıyor ya. Hayır, oyamaz. Ben bugün ne yapayım? Ben daha küçüğüm. Hayır. Yağmur. Islanacağım. Üşüyorum. Üşüyorum, yardım edin. Üşüyorum. Lütfen yardım edin. Üşüyorum. Kimse yok Bu yardım edecek ya. Ne heyecansınız sizler ya. Şu an kadar olamıyorsunuz ya. Neyse. Burayı biraz izleyeyim de belki bir yer bulurum. <laughs> Hala bir yer bulamadım. Işlandım. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Bu vallahi çok ıslanmış ya. Çok ıslanmış. Buradan da bir anda köpek ağlama sesleri geliyor ya. Yavru gibi. Bir bakayım bakalım. Bir bakayım. Nereden geliyor ya? Aa, burada bir köpek var. Hey köpecik. Islanmış gibi gözüküyor. Korktum. Görüyor herhalde. Hemen öldürmeliyim. Burada bir adam var la kardeş. Ne yapıyor la bu? Bakayım bakalım şu gevşeyi sen.
How are you doing, my dear?
Bakayım şuna da bir alalım şunu.
That is horrible. Why?
Ne yapıyorsun la kardeş?
They were sleeping together?
Hayırdır lan? Ne diyorsun burada?
Well, that's contagious.
Ne diyorsun la kardeş? Cevap versene lan. Bayıltırlar adamı böyle. Burada ne varmış lan? Aa köpek. Bunu alıp para kazanabilirim. Maliyim. Köpekçik gel bakalım. Küçük küçük. Küçük küçük küçük. Aman boş ver. Alayım şunu elime de. Götüreyim arabayı. Koyayım seni şöyle. Vallahi oldu. Hadi gidelim küçük küçük. Seninle daha çok işimiz var. Şu adamı da öldürdük zaten. Başka da kimse yok. Başka da ben öldü. Benim adım Katil Hüso. Çekilin oğlum. Çekilin la, hepinizi deşerim.
Hemen gideyim şöyle.
Man, my mom
Ben kırmızı ışık dinlemem lan. Kırmızı ışık dinlemem ben lan. Çekil oğlum yolumdan. Çekilin lan. Babayınız geldi. Kardeş. Babayınız geldi. Aa benim kankim orada oturuyor.
Fuck y'all. You ain't got no business over here.
Kanki ne yapıyorsun be ya?
Get away.
Kanki var ya bir köpek getirmişim. Var ya miyok miyok. E sen ne yapıyorsun la kanki? İyiyiz mi bro? İşte öyle oturuyoruz. Ay ya, şu kapıyı açak da bari. Neyse açılmıyor. Kapıyı açak da şu köpeği atalım şuraya. İyi açıldı la. Bir bakayım kanka köpeklik yerimiz var mı? Sonra alırız içeri. Var var köpeklik yerimiz. Şurada bir elemanın da köpek şey olması lazımdı ya. Kafesi midir şey. Çalayım da kimse görmeden. Birisi de olmalı. Allah. Köpek bakmış şey. Nerede yoktur? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan Hirot? Seni de buralarda görmek iyi. Ya senin kafesin yok mu lan? La bu köpeğin de mi kafesi yok? Neyse. Bu sahibini arayayım. Buranın sahibini de arayayım da şey diyeyim bari. Alo kanki.
Why'd you keep changing your number, man?
Efendim. Senin bu Hirot var ya Hirot.
I don't do them kind of jobs no more. I'm trying to run straight.
Onu bana almayı, ben kendim almayı düşünüyorum ya. Kaça bırakırsın?
Yeah, that's what they
Vallahi kanka bunu bir 2,5'a bırakırım. 2,5 mu? Çok değil mi lan 2,5? Abi vallahi zar zor aldım ya. Hatta 5,5 olsun. Ya ne diyorsun oğlum? Tamam kapat dövüşler. Köpek benim yani köpek almışım. Onun dövüştüğüne ağlayırım abi.
Tell your sister, call me.
Kapat.
Neyse yürü.
Tell them again, man. It's a purple world, motherfucker.
Oğlum arkadaşlarını topladın mı la hemen?
East Side Baller Gang, nigga.
Allah kahretsin. Neyse şu köpeği alayım da şuradan.
I got a good idea for a shot of hood.
Lan arabaya oturmayacağım lan ama.
Shit, man. You ain't lying.
Oyunun azizliği lan. Alayım şuradan köpeği. Kapat kapıyı.
Man, I wish them punk ass Vagos would come over here today.
Beyler bana sıkıntı çıkarmayın, ben şuradan geçeyim hemen.
I smoke me something right now.
Tamam.
You better ask somebody.
Kanka bir köpek almışım var ya. Koyayım şunu şuraya. Koydum. Ne yapıyor musun çocuğum? Dur ben şurayı kapatayım da çıkmaz. Benim azizliğim pardon. Kuçu kuçu. Seni sevdim ha. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Gördüğünüz gibi uzun bir video oldu. Ama değdi. Gördüğünüz gibi uzun bir video çektik. Bundan sonra böyle çekeceğim. Şimdilik görüşürüz. Bye bye.